Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bu, selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Savaş Hikayesi dördüncü bölümü çekiyoruz. Ama bugün yeni modlarımızla geldik. Yani yeni modlar değil de daha güzel filmler gelecek. Yakında başka videolar çekmeye de başlayacağım. İlk önce videom, videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Ya kanka ne yapıyorsun? İyi sen ne yapıyorsun ya? Ben neyim de? Ben çok sıkılıyorum. Acaba neden? Telefondan da ya. Ne telefondan mı? Yok, öküzünden öküzünden. Yani neden telefondan olsun? Telefondan ben sandım sıkılmıyor ki. Ya ben, ben intihar ediyorum. Görüşürüz. Yeah. Ya bu da sayak ya. Tövbe tövbe. Ben ne bir eve gideyim. Evde biraz yemek yiyeyim. Annem beni çağırıyor. Bir eve gideyim. Anne merhaba. Oy merhaba. O, okuldan mı geldin? Yok arkadaşlarımla takıldım ya. Hı. Babam nerede? Arkamda arkamda. Hı. Ben bir e, ben biraz e, ben biraz yemek ben biraz odamda yatacağım da. İzin verebilir misiniz? Tabii oğlum, izin ver. Git odana yat yatağına. Hadi yine geldim. Yatağıma. Yatakta bir güzel ya. Yataktan başka güzel şey yok. Yatağıma bak be. Ama biraz küçük. Ama olsun yine de güzel. Biraz uyuyayım. Biraz uyuyayım. Zaten sokuyor. Ben uyuyorum. Ben işe gidiyorum. Tamam git. Ah, işe gidiyorum. Anne gelmesi. Tamam gel.
İşe geldik. Patron ne derse yapacağız. Evet. Karpuz mu kıracağız? Tam karpuz. Oy. Sözlük orada uyuyordu. O anda bir tane sen geldi karpuz. Sen geldi. O insan ve onu kasacakmış. Tık tık tık. Gecenin saatinde. Ah, sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Aa, sen kimsin? Gelecek mısın? Neden geldin lan? Yapayım. Yapayım, yapayım. Yapayım. Üstümün altını. Sen neden geldin ya? Neden gelmiyorsun? Ay. Ne oldu? Gelmeyecektim. Ben, ben zaten benden olmayız. Ee, bak öldün şimdi. Seni seni gizli odama kap e, hapis etsem. Uyandın mı? Sen bu kadar güçlü müydün? Buna göre, bana göre şey yapamayacaksın. Ne yapacaksın ki? Ne yapacağım? Bak ne yapacağım? Ne yapacağım? Sen sefer. Gerçekten ben atacağım. Evet. Aa. Aa. Kapının gizli odasını açacağım. Ben sanki buradan çıkamam. Çıkamam. Demirden ya arkası da benim uykum geldi. Gördün mü? Böyle işte. Göreceksin. Atayım.
Biraz uyumak benim de hakkım. Boşuna demiyor bana. Arda Turan diyor. İsmim Arda Turan'sa kendim de Arda Turan gibiyim. Hadi uyuyayım ya şimdi. Of. Nasıl kıracağım ki kapıyı? Nasıl kıracağım acaba nasıl? Buraya neden hapsetti? Onu. Yanasını şeker bizi. İşte beynimde bir tane yakıcı bomba vardı. Ne patlatacak bilmiyorum. Anladı yakı. Yanıyorum. Yanıyorum. Ay yanıyorum, hayır olamaz bu ne? Biraz uyanayım. Aa, burası neden böyle? Kapı. Daha mı? Yok. Ulan ben burada nasıl kızım? Kafasım patlar. Yavaş gel. Gel. Anladım bir tane var. Yay. Ya. Ya. Oldu bana bir şey oldu galiba. Bu ne? Ben çok gözüktüm. Nasıl büyüdüm ya ben? Sesim ne değişti? Ah! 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 Oğlum. Sana ne oldu?
Ne oldu sana, ne oldu böyle? Ah. Ah. Oğlum, sana öyle bir şey anlatmıştım. Anne, ben bir şey bilmiyorum ki, bir anda etrafım böyle oldu ve böyle etrafım bomba oldu ve böyle. Oğlum neden öyle bir şey yaptın, neden? Biz de ölüyoruz. Biz de ölüyoruz biz. Ne oldu? Ah. Ah. Ben de gelirim. Ne? Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.